Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Hele dedeme bak dedeme. Bu çocuk babaya çok mu düşkün bu çocuk? Yakışıklı oğlum benim. Buraya kendime güzel bir oturma yeri yaptım arkadaşlar. Nasıl olmuş yeni mekanı? Bunlar benim eski evin koltukları. Doğumhanenin içindeydi. Köpekler, fareler sağ olsun her yerini paramparça etmişler. Dedim bari içeriden çıkarayım onları, bir bahçeye koyayım. Hem de köpekler hem de ben rahat rahat oturayım dedim arkadaşlar. İki gündür de çok fena bir yağmur vardı. Bildiğiniz çok... Natasha bir akıllı dur kızım. Sanki kış geldi dedim ya. Öyle bir soğuk vardı. Dün demeyeyim de aslında gece. Bir de bu sabah bayağı bir soğuk vardı. Dedim herhalde kış geri geldi. Sonra çok şükür gene bir güneş açtı arkadaşlar. Ama ısındı, sakinledi. Ortam, atmosfer güzel oldu. Bugün de size ejderi göstereceğim. Yarın nasipse ejderimiz yolcu olacak arkadaşlar. Ejderimizi en son biliyorsunuz sahiplendireceğimi söylemiştim. Yarın onu almaya gelecekler. Bari dedim ejderle bugün son kez bir video çekelim. Ejderi bir son kez göstereyim size. Bundan sonra çünkü ejderi sahiplendikten sonra Allah bilir bir daha ne zaman görürüz. Orası meşhur, anca yolumuz düştüğü zaman gene çok yabancı bir yere gitmedi. İzmit'e gitti. İzmit'te bizim memleketimiz biliyorsunuz. İlla o taraflara da gittiğimiz zaman bir gün ejderi de görmeye gideriz arkadaşlar. Şimdi sizden ricam, video öncesi beni kırmayın lütfen, destek olmak için. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bir de yorum atmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Beni kırmayın, şu like tuşuna bir tıklayın abi, sizden ricam. Bak geceyi görüyor musun geceyi? Gece hala yavrusuna bakıyor. Aha kızım da geldi. Prensesim de geldi. Ayakların çamur süslü. Her yerin çamur süslü. Baba kirleneceksin. Dur. Dur. Bu çocuklarımın hepsi bana aşık aşık. Bunlar babayı çok seviyordu. Süslü sen o haline sevme kızım. Dur. Dur. Dur hayır dur. Çamursun hep be. Gözünü seveyim be. Bir temiz temiz oturalım yavrucuğum ya. Natasha'mın da karnı iyice şişti arkadaşlar. Az kaldı doğumuna. Tahminim 15-20 gün içerisinde doğuracağı yönünde. Öyle duruyor yani. Karnı bayağı düşmeye başladı. Gece ne oldu kız? Bu nasıl oturuş? Zilli. Bu nasıl oturuş bu? Bebeklerim benim. Bunlar da koca bebek koca. Babası sevsin bunları bir bakayım. Aslanlarım benim dur. Dur lan. Şşş, ne oluyor lan? Baksana abi beni paylaşamıyorlar. Natasha'ya dede kavga edecek. Çık bakayım bir. Şimdi ejderi dışarı çıkarayım arkadaşlar. Şimdi doğum anı de. Tamam mı? Ama dede bir rahat durur musun? Gözünü seveyim ya. Ne kadar yılışık bir şey oldun oğlum sen böyle. He? Baksana şu tipe. Ne oldu? Çok mu seviyorsun babayı sen? He koca bebek. Çok mu seviyorsun babayı çok? Oh öpeyim aslanım ya. Hadi kalk. Hadi kalk bakayım, yeter bu kadar. Hadi bakın baba bir kalksın. Ejderi şimdi bir çıkarırım arkadaşlar. Şöyle bir bahçede gezdirelim Ejder babayı, tamam mı? Ondan sonra Cuma'da ilk Hector'u çıkaracağım ama Hector'u bir bağlayacağım. Bayağıdır da Hector'u görmüyorsun. Onu da bir görün istiyorum. Ondan sonra Ejder'i alırız. Ben gideyim bir Hector'u hazırlayayım. Siz bekleyin o sırada. İtalyan'ın öz evladı, İtalyan aygırı çıktı piyasaya arkadaşlar. Hector baba, aslanım benim be. Bak şuna bak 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 bak. Zehir gibi zehir. Dede! Zehir. Dede! Uzak dur lan.
Şşş, dede kaçınma bak. Dede psikopatlaştı ya. Hector babayı görüyor musun sen be? Aygır aygır. Dur oğlum şu gözlerini bir sileyim dur. Gözlerin çapaklanmış leş gibi olmuş gel. Gel yakışıklım. Dur lan dur lan. Aslan lan bu. Bak. Cane Corso da bunlar var ya bunlar. Bunlar çok deli köpekler abi. Bak şşş. Dur sakin ol. Maraza kuruldu. Maraz baba da benden korkuyor. Bağırdım ya az önce ona. O yüzden gelmiyor şimdi. Dur bakayım şuraya. Hector. Bu Cane Corso'lar dediğim gibi abi çok güçlü kuvvetli köpekler. Ben bayılıyorum bunlara. Bizim bu Hector babanın da hep arka planda kalmasının sebebi Faysal'a çöküyor. O yüzden arkadaşlar. Faysal'ı kovaladığı için hep sıkıntı yaşıyoruz, anladınız mı? Dur bakayım Hector. Bugün de sizlere onları da çıkarken birkaç bilgi vermek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız bana soruyor. Örnek veriyorum, yeni köpek alacağım. Sence hangi ırkı almalıyım diye. Arkadaşlar bu köpeği hangi amaçla kullanacağınıza göre değişiyor yani. Örnek veriyorum. <laughs> Benim en sevdiğim köpek tarzı sert, korumacı, böyle gezdirirken bir köpek değil de böyle aslanı gezdiriyormuş gibi hissedeceksin. Güçlü, kuvvetli köpekler olacak. Papatyaları da ne güzel açmış bak, görüyor musun? Ondan sonra en önemli şey bekçilik benim için. Şimdi bu kulvarda size ırk önerecek olsam ne derdim? Rottweiler derim. Cane Corso derim. Doberman derim. Bunlar Alman kurdu da diyebilirim. Alman kurdu da olur. Bunlar içgüdüsü olarak koruma içgüdüsü çok yüksek hayvanlar. Güçlüler, kuvvetliler, sağlam köpekler. Anladınız mı? Ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi ne kadar güçlü, kuvvetli diye anlatıyoruz fakat bir de bunları eğitmesi var. Şimdi bu köpekler baskın ırklar tabiriyle anlattığımız zor köpekler oldukları için bunların eğitimleri, örnek veriyorum. Kimi göstereyim burada size? Ne bileyim bir Kehribar'ın eğitimi ondan daha kolay. Hades babayı katmıyorum şimdi de Hades sert olduğu için. Ne bileyim bir Maraz'ın eğitimi ona göre daha kolay. Hey! Şşt, tamam. Tamam oğlum. Sakin. Dur. Şşt, dede. Girme oğlum araya. Gördün mü bak çok sertler. Canavar gibi ya. Aygır aygır. Ha, Marla Hanım da geldi. <laughs> Marla ne oluyor kızım burada? Lan tamam oğlum tamam gel. Gel buraya. Şu Hector'u bir şuradan alalım abi de bir. Tamam.
Gel gel, Hector başımıza bela açacak. Şimdi bunların eğitimi daha zor. Yani bunu köpekleri böyle dediğim ırkları besleyeceksiniz. Biraz daha tecrübe sahibi olmanız lazım. Hani daha önceden köpek beslemen lazım. Bir hayvana nasıl yaklaşman gerektiğini, nasıl davranman gerektiğini öğrenmen lazım. Tabii bilmeyebilirsin. Kimse bunların anasını karnını öğrenmedi. Araştırırsın, öğrenirsin. Anladın mı? Gene besleyebilirsin ama ilk etapta yardım alman lazım. Örnek eğitmenlerden vesaire yardım alman lazım. Bir de tercih edeceksiniz. Genellikle bu ırkları yavru olarak almanız daha sağlıklı. Ben bayılıyorum. Benim sevdiğim ırklar bu. Hep zaten görüyorsunuz. Benim çiftliğimde büyük ırklar var. Sert köpekler var. Ben bu karakterleri seviyorum. Ondan sonracığıma. Reyna ne haber kızım? Hey güzelim. Örnek vereyim şimdi Reyna biliyorsunuz güzel bir Pitbull Red Nose. Kendisi kayıtlı, kısırlaştırılmış bir köpek. Her türlü evrak karnesi mevcut. Karnından bir eksiğimiz yok. Keza bunlar da aslında onlarla aynı konuma girebilirler. Saydığım ırklarla. Sadece aslında baktığımız zaman bunlar biraz daha onlara göre akıllı mı desem bilmiyorum ama bizim Tyson'dan yola çıkarsak eski benim pitbulllardan falan onlar biraz daha akıllıydı. Yeni getirdiğim rotlar, Cane Corso'nun çoğu psikopat biliyorsunuz yani. Bunların eğitimleri biraz daha kolay ama bence diğer ırklara göre, saydıklarıma göre. Daha kolay adapte oluyorlar, daha çabuk söz dinliyorlar. Bir de tam oyuncu köpekler. Evde bakma mesela, evde bakacaksan bunlar daha uygun abi. Şuna baksana Beti'ye, daha bir şey yapmadan gaza gelmiş şurada. Bu arada rotların, Cane Corso'nun hepsi böyle değil arkadaşlar. Biraz da bu durum yetiştirmeyle alakalı. Yani ben sert köpek sevdiğim için biraz daha sert yetiştiriyorum köpekleri abi. Anladınız mı? Sert olsunlar, şov yapsınlar, bağırsınlar, çağırsınlar benim hoşuma gidiyor. Yani her insan kendi karakterine göre köpeğini şekillendirebilir. Bir Rottweiler'ı, Cane Corso'yu, Doberman'ı, Pitbull'u ufacık hani çok masum bir çocuk gibi de yapabilirsin. Bu tamamen sana kalmış bir şey. Eğitimle alakalı bir şey. Fakat benim yaşadığım konum gereği burası biliyorsunuz ıssız bir yer. Hırlısı olur, hırsızı olur, iti olur, kopuğu olur. Köpeklerimin alanını korumayı bilmeleri gerekiyor. Bahçelerini korumayı bilmeleri gerekiyor. Ne bileyim bir yabani hayvan tehlikesine karşı, örnek benim burada kanatlı hayvanlarım var. Onları ölmesinin tehlikesine karşı burayı savunma bilmeleri gerekiyor. O yüzden de ben biraz daha sert yetiştiriyorum. Ya bu tamamen kişinin kendi karakterine bağlı bir durum. Ben böyle seviyorum ama. Bak aslan kızım benim. Diablo. Makine makine zehir bunlar ya. Zehir bunlar zehir. Aslanım benim. Şimdi gelin bakalım Ejder Baba'yı alalım ama evde bakacaksanız size çok güzel bir ırk önereyim. French Bulldog abi. Bak Romeo, Leo, Mia, Juliet bunlar çok akıllı. Ev köpekleri fazla da havlamazlar. Tüy dökümleri de az, akıllılar da. Bir de görünüşleri de güzel. O görünüşlerin altında da süs köpeği gibi de değiller yani. Yeri geldi mi sert olmayı da biliyorlar. Evde bakılacaksa da French'i öneririm. Hades Baba'da da birkaç gündür sakinleşme var. Önüne Maraz geliyor, Tosun geliyor, Apollo geliyor. Artık onlara bile havlamamaya başladı maşallah. İyice akıllı olmaya başladı. Eski Hades olsa Maraz burada dursa kafesi kırardı yemin ediyorum. Ama şimdi uslandı maşallah. Hades baba. Gelin arkadaşlar şimdi ejderi bir çıkaralım. Tamam mı? Bu arada ilk oturduğum yerde de otlar var. Bugün orayı biçeceğim. Orayı temizleyeceğim. Bella! Sky! Aslanım benim. Oralar çok pis duruyor. Zaten bahçenin bu bölümünü temizlemiştim biliyorsunuz. Bir oraya gireceğim bugün nasipse. Oturduğum yeri de bir temizleyeyim. Şu bahçeyi genel olarak bir düzene kavuşturmamız lazım arkadaşlar. Şimdi ben Ejder Baba'yı hazırlayayım geliyorum. Hah, Ejder Baba çıktı piyasaya. Gel bakalım aslanım buraya. Sakin. Şimdi bizim Ejder Baba çok sert bir köpek biliyorsunuz arkadaşlar. Adamı zapt etmesi harbiden çok zor. Her zaman aklı fikri kavgada dövüşte. Zaten Ejder'i de aslında sahiplendirmemin sebebi o. Çok kavga dövüş yaptığı için salamıyorum. Diğerleriyle her zaman bir sıkıntı yaşıyoruz. Hem onun özgürlüğü kısıtlanıyor hem benim içim sıkılıyor öyle olduğu zaman. En azından dedim ki tek başına daha iyi bakılabileceği bir yere gitsin. En azından orada özgür bir şekilde takılır, salınır. Çünkü burada salarken sıkıntı yaşıyorum abi biliyorsunuz. Kavgası gürültüsü bitmiyor Ejder'in. O yüzden gel bakayım Ejder şuraya bir oturak gel. Karam yerimi kaptın mı kız? Dur lan oha. Karama bak Ejder'e dalıyor manyak. Bu sakin ol lan. Dur Ejder otur. Ejder otur şuraya gel. Dur paşa kay da ben de oturayım Ejder. Kay. Oğlum ben de oturayım lan. Kalk bakayım. Şöyle bir geç şöyle. Hadi. Kay bakayım. Oğlum bir yer ver bana. Ejder baba. Ejderimi normalde çok seviyorum arkadaşlar ben. Biliyorsunuz Ejder'i çok kötü bir durumdan kurtarmıştım. Ölümün eşiğinden dönmüş bir çocuktu. Biz Allah rızası için vazifemizi yerine getirdik. Onu sağlığına kavuşturduk. Şu anda fişek gibi. Çok şükür hiçbir sağlık sıkıntısı yok. Ama gönül isterdi. Hey! Onun bir akıllı durun. Gaz vermeyin Ejder'e. Gönül isterdi sahiplendirmeyeyim ama yaşadığımız sıkıntılardan dolayı sahiplendirmemiz lazım abi. Onun da mutluluğu için. İnşallah Ejder Baba gittiği yerde mutlu olur arkadaşlar. Anladınız mı? İnşallah orada daha mutlu olacak. Şimdi Ejder de gene geçen gün bir ufak rahatsızlığa yakalandı. Bakın dur Ejder Baba dur. Sakin ol oğlum sakin. Sakin. Bakın şu arkasında tüyler döküldü gördünüz mü? Bakın bu kısmında arkadaşlar ufak bir tüy dökülmesi oldu. Bunun sebebi de eski hastalığı gene nüksetti diyeyim size yani. Buna gene ilaç veriyorum. Bak şimdi ilacını da vereceğiz. Videoda tedavisini göstereyim. Anladınız mı? Geçen gün bir yıkadım ben onu bahçede. Tertemiz ettiydim. Güzel bir sabunla yıkadım. Bir kalıp sabunu yedi herhalde Ejder Baba. Vücudu da biraz pirelenmişti o yüzden. İyi bir yıkayayım kendine gelsin dedim. Tamam oğlum bir sakin olun bakayım. Şimdi bak. Ona şöyle bir hapımız var.
Bu hem iç parazit hem de uyuz hastalığına iyi gelen bir ilaç. Bunu en son 10 gün önce verdim ona. Şimdi tekrardan vereceğiz. Ha, geçecek o. Şu arkasındaki tüy dökülmesi yaz geldi ya. Sıcaklardan dolayı tekrardan çıktı. İlk geldiği zaman da olmuştu. O geçecek ama. Onun haricinde kilosu falan da fiziği de çok güzel. İyi çok şükür. Yani aklı bak şeyde Tosun Baba'yı direkt içeri kapattım. Görmesin onu diye. Tosun da biliyorsunuz kavga ediyor. Biraz sıkıntı Ejder Baba. Ne oldu, aklın yavrularda mı? Oğlum bu yavrulara saldırıyor lan. Bak. Oo. Dede git oğlum bir git. Yanaşma. Bu yavrulara saldırıyor manyak. Görüyor musun? İşte abi dengesiz. Ejder bizim böyle biliyorsunuz çiftlikte çok köpek var. Sürü içinde kalabalık köpeğin olduğu ortama uygun değil abi. Süslü gelme kızım, gelme. Her zaman bunu gezirken tetikte gezmek zorunda kalıyor. Saldıracak mı, ısıracak mı, öyle mi olacak, böyle mi olacak? Ne yapacağını kestiremiyorsun. O yüzden de onu sahiplendirmesi en hayırlı oldu bizim için yani. Yarın nasipse sahibi gelecek. Sabahtan göndereceğiz. Gel bakayım bir sonraki özgüvenleri çek gel. Ejder Baba gel. <coughs> Sky delirdi. Gel gel. Oo, tamam sakin gençler. Sakin. He. Şşt dede. Girme oğlum oraya. Tamam gel gel gel. Fazla zorlamayalım gel. Gel tamam paşa gel. Şşt. Hey Ejder. Gel oğlum. Psikopat ya. Dur bir gelmeyin yanına, gelmeyin. Hector'un kafayı çek Hector'un. Hector nasıl bakıyor manyak. Hector baba. Psikopat Hector. Gel Ejder. Oo. Tamam oğlum tamam sakin. Gel fazla zorlamayalım. Şu tasmayı masmayı kadar manyak. Gel gel Hector'a hiç güvenemedim abi. <laughs> Çok zehir gibi ya. Adama baksana İtalyan aygırı maşallah. Bir de zayıfladı ha. Ona iyi bir kilo aldıramadık gibi. Adamın yemediği yemek yok hala kilo almıyor. Anlamadım niye böyle. Ona da zaten özel bir video çekesim var.
Hector Baba Faysal'a düşman. Onu aslında bizim eşek Faysal'a bir sosyalleştirmeye çalışıp video çekeyim mi, ne diyorsunuz? Hep köpekleri köpeklere yapıyoruz. Aslında şu eşeğe karşı onun bir sıkıntısını aşabilsek ondan sonra devamlı salık gireceğiz. Onu da işte salamıyorum o yüzden. Gel. Bak dede sen çok araya giriyorsun oğlum. Araya girme bu kadar. Sakin ol. Bekle oğlum bekle. Gel Ejder baba. Mazlum'un yanına gidelim bakayım. Mazlum tutuldu. Dede girme araya. Dede girme. Tamam gel. Gel gel gel. Sakin. Sakin gel oğlum gel. Gel bakayım paşa gel. Bekle. Tamam Mazlum, tamam Mazlum. Köpekleri de çok gazlamak istemiyorum şimdi. Zinciri minciri kırarlar diye korkuyorum da Arjantin'de evladı geldi. Bu Tyson'la anlaşıyor muydu ki? Tyson'la birbirine girmesinler şimdi. Tyson baba. Ejder'le bu anlaşıyor muydu ya? Hatırlayamadım ki. Bayağı da oldu herhalde onun deneyeri bizde. Yok bir şey demedi bak. Uyumlu. Uyumlu uyumlu, sıkıntı yok. Şimdi dur bakalım. Marla kaç kızım. Dur. <laughs> Dur Ejder babanın keyfi yerinde. Oraya mı oturak? Dur geleyim oğlum gel. Gel Ejder. Otur bakayım paşa. Tyson çok yanaşma. Heh. Aslında üstüne düşsek çok sakinleşir mi diyeceğim de abi onun içinde yok ya. Şimdi benim tahminim biliyorsunuz eskiden de diyordum ben. Bu ejderi arkadaşlar eskiden dövüştürmüşler hep. Dövüştürdükleri için de hayvan kavga etmeyi kendine görev edinmiş abi. Uçan kuşa kurguluyor. Herkese kavga etmeye çalıştığı için beni de sıkıntıya sokuyor. İşte de hayır. Kendi de sıkıntıya sokuyor. O yüzden çok çekiniyorum ondan. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Ama insanlara karşı hiçbir agresifliğini görmedim de Allah var. Bak insanlara karşı bir sıkıntısı yok ama köpeklerle işte böyle nefes alan diğer canlılarla ilgili. Dur Ejder bir gel oğlum gel. Bir inme bakayım. Otur babanın kucağına. Akıllı dur şöyle. Aslan oğlum gelmiş yanıma desin bir. Heh. Oh. Aslanım benim. Baba seviyor lan seni. Kerata. Hiç gönlüm vermek istemezdi ona. İsmi de çok güzeldi abi. Ejder. Bak ben bunun ismini çok beğeniyordum. Artık Ejder gittikten sonra bu ismi başka bir köpeğimize koyabiliriz. O da artık yeni geleceklerden olur herhalde. Zaten diğerlerinin hepsinin ismi var. Ejder gerçekten çok güzel bir isim. Ona da yakıştığını düşünüyorum ben. Ejderha gibi maşallah. Tam bir makine silah gibi. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Belki diğer köpeklerden de azaltmaya gidebilir miyim bilmiyorum. Genelde huzursuzluk çıkaran köpekleri verme planım var. O da ilerleyen zamanda bakarız arkadaşlar. Şimdi Ejder'le başladık yani. Zaten onun öncesinde eşi Şivas'ı da sahiplendirmiştim. Kısır çıktı diye biliyorsunuz. Normalde yavru almak istiyordum onlardan. Nasip olmadığı için onu da sahiplendirmek zorunda kalmıştım. Şimdi Hector Baba'ya zaten asili getirdik eş olarak. Daha yeni 2-3 tane daha eş getiresim var ona. Bakalım Hector Baba'ya da ilerleyen zamanda bakacağım arkadaşlar. Çünkü sağlam bir yavru almak istiyorum. O yüzden de güzel dişileri de çekmem lazım buraya. Yani ilerleyen zamanlarda yeni ırklar gelebilir arkadaşlar. Belli değil ama belki gelmeyebilir. Benim kafa bazen git geldi, bazen çok getirmek istiyorum. Bazen çok sahiplendirmek istiyorum. Ne yapacağımı tam olarak ben de kestiremiyorum yani. Sadece istediğim biliyorsunuz çok evladımız var. En azından yavru alabilirsek safkan yavru. Hem hayvanların kendi masraflarını çıkaracak. Şşş, Natasha. Hem de onlara daha iyi koşullarda bakmamı sağlayacak. Hem de beni refah olarak rahatlatacak yani. O yüzden de biraz daha saf ırk üstüne gitme planım var. O da ilerleyen zamanda bakacağız abi iyice. Gel bakayım Ejder Baba. Yarın nasipse Ejder yolcu. Bugün de gitmeden önce sizlere son bir videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. İnşallah Ejder Baba gittiği yerde memnun olur. Bizim burayı aramaz arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.